Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım ve yanımda yine Kuzey var. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kuzeyciğim hoş geldin.
Korkuyorum.
Belli oluyor kafandan zaten. Arkadaşlar bir önceki Roblox videomuz gerçekten hani benim beklemediğimden fazla izlendiği için bugün yine tuhaf hani korku oyunu bulduk. Onu oynayacağız abi. Yani benim yine saçım yok. Ne yapacağız şimdi Kuzeyciğim?
Şimdi bak bu adam item mitem satıyor da boş ver. Şu an senin bir paran yok.
Var.
Kaç paran var lan?
5 dolarım var lan. Yat aşağı o zaman, yat aşağı.
Saatte alma.
Yat aşağı.
Abi selamünaleyküm. Ne yapıyorsun o mikrofonla? Tam olarak öyle hareketini çözemedim. Ya aslında çözdüm ama hani ben de içeri girebilir miyim?
Hayır.
Ben de böyle korkunç olmak istiyorum.
Evet.
Hop! Kuzey bir şeyler oluyor. Kuzey. Aç kapıyı Kuzey. Aç kapıyı.
<laughs> Lan!
Aç kapıyı.
Ben açmadım bu arada. Şimdi Efe dur açma.
Aa.
Enerjimiz var bak. Enerjimiz şu işine bakacağım.
Anladım anladım, evet. Bir saniye, bir saniye. Yani ben şu anda bu elemana aşırı ayar oluyordum Fnaf videolarımda da. Yürü git lan. Böh.
<laughs>
<laughs> Altına bıraktım.
Allah ceza. <laughs> Oğlum harbi korktum bu arada ya.
Kuzey ben kameralara bakmam bu arada.
Ya hayır yani kameralara bak. Hani böyle kamerada ne olup ne bittiğine o daha güzel olur da. O zaman böyle hep kapılardan böyle böyle bak.
Kuzey bunlar hala el kol hareketi yapıyor abi. Hele Fnaf yani Freddy ne yaptığını hala çözemedim. Yani mikrofonun bir şeyler yapıyor.
Bak bak ben oraya gidiyorum. Ben oraya gidiyorum.
Hop! Kuzey kamera kapandı, geliyorum ben de.
Gerizekalı kamera kapandı diye niye geliyorsun?
Korktum çünkü. Bunlar hala sahnede abi, ne yapacağız yani sahneden nasıl indireceğiz? Sandalye falan mı fırlatayım kafalarına, ne yapayım?
Oğlum sen Ronaldo musun? <laughs> Niye fırlatıyorsun sandalyeyi? Onlar gel.
Gel lan. Gel, o mikrofonu var ya.
<laughs> Altına sıçtı.
Ben şuraya saklanacağım.
Aa geliyor baba. Baba.
Yalanla.
Lan.
Kuzey geliyor. Kuzey yürü. Kuzey yürü. Lan aç lan şu kapıyı aç. Allah belanı versin. Eşek. Oğlum altıma. Abicim nasılsın? Nasılsın abicim?
Ay, geri kaçıyor oğlum seninle konuşmamak için.
Oğlum bak, senin yüzünden terledim bir anda, korktum.
<laughs>
Çok fena stres yaptım.
Oğlum öyle dimdirek koşunca ne bileyim hani normalde biraz
Eşek sen niye kapıyı örtüyorsun ya?
<laughs> şaka kanka.
Adam direkt satacak. Kuzey geliyor.
Sen bir de
Kuzey geliyor. Sakın kapatma, sakın kapatma. Allah çarpsın geliyor.
ma kapat gelmiyor ki salak.
Geliyordu lan.
Sen nasıl açıyorsun lan?
Kapat bir.
Dur bekle bekle.
Bak kapattım, açıyorum.
Geliyor dur, geri zekalı geliyor. Lan ne alaka? Lan kapatsana bak. Oğlum Foxy ne?
Kuzey geliyor.
Foxy ne alaka?
Ben dedim Foxy geliyor diye sana. Oh! Kuzey kurtuldum ben. Kuzey geliyor, oraya doğru geliyor. Kapat. Kurtuldum ben. Kaçıyorum.
Mal oraya gelebiliyorlar.
Aç kapıyı. Aa!
Geri zekalı nasıl öldün? Nerede öldün? Ya bebe sen ne özürlü birisin ya. Nasıl öldün?
Oğlum sarıdan kurtuldum. Ondan sonra diğer taraftan dolanayım dedim.
He.
Hani beni görmedi, köşedeydim. Diğer taraftan dolanıp oraya doğru gelince öldürdü.
Lan kaçsana gerizekalı. Ha ışık.
Gerizekalı mal sen. Oo, Freddy de geliyor, Freddy.
Oho Chica da geliyor birader. Freddy Chica.
Çık bakayım.
Sarı tavuk.
Abi o beni görmedi, eşşoğlu eşek. Açıyorum.
Ha, ha.
Geliyor, geliyor, geliyor. Kuzey, Kuzey. Kuzey, Foxy mi geldi o? Foxy miydi?
Evet. Enerjiyi de aldı %1. Bu ileride 10-12 falan alıyor böyle enerjini.
Abi. Kalbim var ya yani. Geliyor Kuzey. Kur'an çarpsın geliyor. Sakın açma.
Dur tamam. <laughs> Kur'an çarpsın geliyor.
Ne yaptı?
Altına sıçtı.
Şu an ne yaptı? Nerede? Gitti mi?
Tam kapı bak şu kameraya gir. Kamera 4'e bas. Kamera 4B sağ altta.
Kamera 4. Bak tam kapımızın dibinde, açtığımız zaman öleceğiz.
Dur Bonnie gel.
Aa burada eşşoğlu eşek.
Bak. Nasıl bak?
Kuzey ben ilerideyim bayağı.
He, o çıkar bir anda koşmaya başlasın.
Selamünaleyküm çık abi.
Bakayım ne yapıyor nerede da gözük.
Sahnede sahnede. Oğlum bu arada ben Foxy gelirse ne yaparım biliyor musun?
Ya.
Buraya geliyor, ben direkt şuradan kaçarım.
Aynen. O senden hızlı değil ya.
Beni nereden bulacak oğlum? Eşeğin önde gideni. Lan ne yapıyorsun? Dur bir. Kuzey. Çıka yine sahnede değil.
Kur'an
<clears throat> Kuzey geliyor, Kuzey geliyor. Kapat kapat kapat.
kim geliyor?
Kur'an çarpsın biri geliyordu. Allah çarpsın altıma bıraktım.
<laughs> Abi adam Kur'an çarpsın.
Oğlum yemin ederim biri geliyordu bak. Meşeke şukulu yapıyordunuz siz.
Aa girebiliyor musun içine? Oo.
Hayırdır lan? Şşş, bak bana bak, niye kaçıyorsun sen?
Bu oğlum gelsene bir Bonnie'nin tipi bak.
Senin. Ah bana.
<laughs>
Ah bana.
Gel bir bak. Aynı Talisca değil mi? Aynı Talisca.
<clears throat> Hani nerede?
Bak bir gelsene. Aynı Talisca değil mi Bonnie?
Hani?
<laughs> Ya şu.
Oğlum vallahi geliyorlar ha. Şuraya bak sen, bak Foxy gelecek şimdi.
Bak Foxy öyle anlamıyoruz.
Abi adam buraya geliyor şimdi ya.
Sesi geliyor Foxy'nin.
Bak kes.
Ta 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 ta. La geliyor.
Oğlum Chica da aynı şey böyle Pepe'nin içine Sheila vardı. <laughs> Pepe, Sheila, kim var?
<laughs> Ne alaka?
Kuzey ses geldi.
Adım Freddy Fazbear. Uğur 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 geliyor.
Neyse Chica, Shili, Sheila, Pepe, sonra Zuzu.
<laughs> Zuzu vardı. Şey değil mi? Zürafaydı pembe.
He he he.
<laughs> Aynı ben. Son bir tane kalem vardı. <laughs>
He he kalem de vardı doğru.
Bir tane köpek vardı.
He köpek, bir de kedi vardı.
Kedi değil la.
Kedi vardı la, birbirlerini kovalıyorlardı.
<laughs> Hatırlamıyorum o kadar.
Hatta introda etrafı yıkıyorlardı yani. Sofrayı yıkıyordu.
<laughs>
<laughs>
Bunu niye hatırlıyorsun?
Bilmem.
<laughs> Bilmem.
Ben şunlara selam verip geleyim lan.
Bir anda üstüne koysalar.
<laughs> Aa!
<laughs> Altıma sıçtım. Oo.
Oğlum ben ne yapacağım bilemedim. Ben de onun üstüne yürüyorum ha.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Bu tür yine Roblox istiyorsanız Kuzey ile birlikte aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir de Pepe'nin bilgilerini.
Aynen, Pepe'nin bilgilerini yorumlara yazmayı unutmayın. Şuradan veya şuradan bir önceki videoyu izleyebilir. Diğer taraftan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.